Teşriflerini arz ederim.
Buyurun.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Arnavutluk Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu arasında ormanların ve korunan alanların sürdürülebilir yönetimi alanında mutabakat zaptı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Arnavutluk Cumhuriyeti Hükümeti arasında askeri çerçeve anlaşması. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile
Arnavutluğun Başbakanı Sayın Rama ve heyetini Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyimizin ilk toplantısı vesilesiyle Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez daha sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Geçtiğimiz sene Türkiye ve Arnavutluk arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin yüzüncü yıl dönümünü idrak ettik. Çok yönlü işbirliğimiz iki bin yirmi bir yılında Başbakan Rama ile birlikte Ankara'da ilan ettiğimiz stratejik ortaklık temelinde gelişmeye devam ediyor. Bugün icra ettiğimiz konseyimizin ilk toplantısıyla münasebetlerimizi daha ileri seviyelere taşıma kararlılığımızı bir kez daha teyit ettik. Türkiye'nin Arnavutluğun kalkınmasına verdiği önemi, Arnavutluk halkının refahının artırılmasına yönelik desteğini bir kez daha vurguladım. İmzalanan anlaşmalarla işbirliğimizin ahdi zeminini daha da güçlendirdik. Ticaret hacmimizi bir milyar dolar seviyesine çıkardık. Yeni hedefimizi iki milyar dolar olarak belirledik. Özel sektörümüzün gayretleriyle bu rakama kısa sürede ulaşacağımıza inanıyorum. Türkiye üç buçuk milyar dolara ulaşan yatırımlarıyla Arnavutluk'taki en büyük beş yabancı yatırımcı arasında yer alıyor. altı yüzü aşkın Türk firması on beş binden fazla Arnavutluk vatandaşına istihdam sağlayarak ülke ekonomisine destek sağlıyor. Karşılıklı yatırımlarımızı artırmak ve iş çevrelerimiz arasındaki bağları daha da geliştirmek için çalışmaya devam edeceğiz. TİKA vasıtasıyla Arnavutluğun kalkınmasına yönelik projelere desteğimiz sürecek. TİKA'nın Tiran Koordinasyon Ofisi'nin statüsüne ilişkin olarak az önce imzalanan anlaşma bu alandaki işbirliğimize güç katacaktır. Başbakan Rama ile Ocak iki bin yirmi bir'de burada düzenlediğimiz basın toplantısında Arnavutluk'ta üç ay içinde bir hastane inşa edeceğimizin müjdesini ve sözünü vermiştik.
Hatta bu konuda Sayın Rama ile iddiaya da girmiştik. Hamdolsun sözümüzü tuttuk ve üç ay gibi rekor bir sürede Fier Dostluk Hastanemizi inşa ettik. Arnavutluğun her bölgesinden gelen hastaların şifa bulduğu bu hastaneyi birlikte işletmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da iyi veya kötü günlerinde Arnavutluk halkının yanında olmayı sürdüreceğiz. Sayın Başbakan'ın FETÖ'yle mücadele konusundaki hassasiyetini biliyor, bunu takdirle karşılıyoruz. İlişkilerimizi zehirlemek için her yol ve yöntemi deneyen bu şer şebekesinin amacına ulaşmasına fırsat vermeyeceğiz. Arnavutluk makamlarının da bu gerçeğin farkında olduklarını görüyoruz. Karşılıklı anlayış çerçevesinde örgütle mücadelemizi sürdüreceğiz. Halihazırda iki bin öğrenciye eğitim hizmeti veren Türkiye Maarif Vakfı'nın faaliyetlerine sağladığı katkılar için Sayın Başbakan'a müteşekkiriz. Önümüzdeki dönemde bu desteğin artarak devam edeceğine inanıyoruz. Kıymetli basın mensupları, Sayın Başbakan'la bölgemizde ve dünyada yaşanan gelişmeler hakkında fikir alışverişinde bulunduk. Türkiye ve Arnavutluk, Balkanların barış ve istikrarının korunmasına katkı sağlayan iki NATO müttefikidir. Arnavutluk'la Balkanlara ilişkin diyalogumuzu yoğunlaştırarak devam ettireceğiz. Savunma sanayi ve askeri alandaki yakın işbirliğini de derinleştirmek arzusundayız. Az önce imzalanan askeri çerçeve anlaşması bu irademizin en somut tezahürüdür. Arnavutluğu başarıyla tamamladığı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dönemi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliğinden ötürü tebrik ediyoruz. Arnavutluk dönem başkanlığını Türkiye'den devraldığı Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın faaliyetlerine önemli katkılar yapacaktır. Arnavutluğun Temmuz ayında üstleneceği Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci dönem başkanlığını da başarıyla yürüteceğine inanıyorum. Görüşmelerimizde Gazze başta olmak üzere işgal edilmiş Filistin topraklarındaki İsrail zulmünü de ele aldık.
İsrail'in dört ayı aşkın süredir devam eden mezaliminin durdurulması ve Filistinli kardeşlerimizin güvenli ve müreffeh geleceklerinin teminat altına alınması noktasında uluslararası camianın sorumlulukları ortadadır. Gerek Uluslararası Adalet Divanı'nda gerek Birleşmiş Milletler'de izlenen süreçler bu konudaki haklı tutumumuzu net şekilde ortaya koymuştur. Arnavutluk'ta Aralık ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na yapılan oylamadaki tutumuyla tarihin doğru tarafında yer almıştır. Arnavutluğun bilhassa bu dönemde mazlum Filistin halkıyla sergilediği dayanışma çok önemlidir, kıymetlidir. Dostum Rama'yla önümüzdeki süreçte yapılacak girişimler kapsamında temasımızı sürdüreceğiz. Sözlerime son verirken konsey toplantımızda aldığımız kararların ve imzaladığımız anlaşmaların hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Türkiye, Arnavutluk ilişkilerinin bugünkü mükemmel seviyesine ulaşmasına yaptığı eşsiz katkılar dolayısıyla Sayın Başbakan'a ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Değerli dostum Rama'ya ve heyetine ziyaretleri için bir kez daha teşekkürlerimi iletiyor ve sözü kendilerine bırakıyorum.